Yüksekova-Çobanpınar yolu üzerindeki E Y P imha edildi. Milli Savunma Bakanlığı Yüksekova-Çobanpınar yolu üzerinde arama tarama yapan komandoların telsiz düzenekli uzaktan komutalı E Y P tespit ettiğini ve E Y P'yi imha ettiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı resmi sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada P K K terör örgütünün bir alçak tuzağı daha komandolarımızın dikkati sayesinde önlendi. Vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandığı Yüksekova-Çobanpınar yolu üzerinde arama tarama yapan komandolarımız telsiz düzenekli uzaktan kom- komutalı E Y P'yi tespit ederek imha etti denildi. Bakanlık imha edilen E Y P'ye ilişkin fotoğrafları da paylaştı. İşte burada da bakanlığımızın yayınlamış olduğu fotoğraf. Bu fotoğraftaki el yapımı düzenek patlayıcı hem tespit hem de imha edildi. Aslanlarımız, ayağınıza taş değmesin.